Esselamu Aleyküm. Mübarek Ramazan ayı bizim için bir mektepti. Elhamdülillah eğitimimizi başarıyla tamam, tamamladık. Tuttuğumuz oruçların, yaptığımız ibadetlerin, hayır ve hasenatın kabul edilmesini Yüce Allah'tan diliyorum. Bu ayda edindiğimiz güzel alışkanlıkların diğer aylarda da devam etmelidir. Diğer aylarda da yetim, ihtiyaç sahibi, mağdur ve mazlumların yardımına koşmalıyız, yanlarında olmalıyız. Dünya genelindeki mazlum ve yardıma muhtaç olanların sıkıntıdan kurtulmaları, huzur bulmaları ve dünyaya barış, esenlik, kardeşlik getirmesi dileğiyle Umut Kervanı Vakfı adına Ramazan bayramınızı en samimi duygularımla tebrik ederim.